En kıymetli başkanım, kıymetli ilçe başkanım ve belediye başkanım, kıymetli kadın kolları başkanımız ve teşkilatımızın değerli mensupları, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Tabii sözlerime başlamadan önce on sekiz Mart haftası içerisindeyiz. Tüm şehitlerimizi rahmetle ve minnetle anıyorum. Tabii biz gençlik olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın her zaman söylediği gibi gözümüz ileride ama gönlümüz hep geçmişten aldığımız güçle hareket ediyoruz. Tabii bu hareketi gerçekleştirirken aslında biz gençler çok şanslıyız. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan gibi bir lidere, bir yol arkadaşına sahibiz. Bu cümlelerle inşallah on dört Mayıs günü Sayın Cumhurbaşkanımızı tekrardan Pendik'te en yüksek oyla milletin evine, külliyeye hep beraber uğurlayacağız. Bu noktada gençlik kolları olarak elimizden ne geliyorsa tüm teşkilatımızdaki tüm kardeşlerim ve arkadaşlarımla gençlik kolları olarak elimizden gelen tüm gayretin en iyisini göstereceğimize burada teşkilatım adına söz veriyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.